Amazon nokta com'daki indirimli ürünleri filtrelemek, stok dışı bırakmak ya da kaldırmak istiyorsanız bu seçeneği aktifleştirmeyi düşünebilirsiniz. Fakat burada altını çizerek belirtmek istediğimiz önemli bir nokta, indirimli ürün ile kuponlu ürünlerin karıştırılmaması. İndirimli ürün demek bir ürünün fiyatının düşmesi demek. Kuponlu ürün indirimli ürün yerine geçmemekte. SellerRunning'de çok yakın bir zamanda kuponlu ürünlerin filtrelenmesi ve detaylı arama bölümüne eklenmesiyle ilgili de bir çalışma gerçekleşecektir. Örnek bir ürün üzerinden gidecek olursak, örneğin bu ürünün eski fiyatı list price burada gördüğünüz üzere kırk dokuz nokta doksan dokuz. Fakat bu ürün indirim alarak yüzde otuz sekizlik bir indirim alarak ürünün fiyatı kırk dokuz nokta doksan dokuz dolardan otuz nokta doksan dokuz dolara düşmüş. Biz burada bu ürünün indirimli bir ürün olduğunu anlıyoruz. Kuponlu ürün ise hemen fiyatın altında burada yüzdesel olarak ya da bir tutar bazında bir kupon tanımlama, kupon uygulama işlemi mevcut oluyor kuponlu ürünlerde. Dediğim gibi kuponlu ürünler indirimli ürünler anlamına gelmemekte. Bu ürün hem indirimli ürün hem de kuponlu ürün. Eğer burada ürünün fiyatının üstü çizili olmasaydı, tek bir fiyatı olsaydı bu ürün sadece kuponlu bir ürün olacaktı. Ya da aşağıda kupon olmasaydı bu ürüne ait, bu ürün sadece indirimli bir ürün olacaktı. Fakat burada göstermek istediğim iki, e, özellik de şu an aynı ürüne denk gelmiş bulunuyor. Bu üründe hem indirimli ürün özelliği mevcut hem de kuponlu ürün özelliği mevcut. SellerRunning olarak indirimli ürünleri filtrelemenizi önermiyoruz. Gerçekten üründe bir indirim olmasa da görsel açıdan daha güzel göründüğü için, e, satışı kolaylaştırdığı ve satış stratejisi olduğu için normalde çoğu üründe artık fiyatlar bu şekilde görünüyor. Eğer siz filtre seçeneklerinde indirimli ürünleri filtresini aktif edip stok dışı bırakır ya da mağazanızdan kaldırmayı seçerseniz birçok ürünü kaybetmiş olacaksınız. Çünkü neredeyse birçok ürünün fiyatı bu şekilde indirimli olarak görünmekte.